Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya ile Ukrayna arasında tırmanan gerilim Putin'in emriyle savaşa dönüştü. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurdu. Rus ordusunun Donbas'a operasyon bahanesiyle girdiği Ukrayna topraklarında hedef başkent Kiev oldu. Rus ordusu savaşın 6. gününde beklenen başarıyı gösteremezken, Ukrayna ordusu başta olmak üzere halkın direnişi dünyadan büyük takdir topladı. Türkiye'nin grup kaynağı olan TB2 SİHA'lar aynen Libya ve Azerbaycan'da olduğu gibi Ukrayna'da da destan yazmaya devam ediyor. Peki Ukrayna'da SİHA'lar ne kadar hedef yok etti? Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Ukrayna'ya saldıran Rus güçlerinin 5710 asker kaybettiği, 200 askerin de esir alındığı iddiasında, son 5 günde Ukrayna ordusunun, Rusya'ya ait 29 uçak, 29 helikopter, 198 tank, 846 zırhlı araç, 77 top ve 2 gemiyi imha ettiği belirtildi. Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'ları Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik elindeki en etkili silah oldu. Tescilli Türk düşmanlığı ile bilinen Amerika Birleşik Devletleri'li senatör bile SİHA'ların başarısını öven tweetler atmaya başladı. Senatör Marco Rubio Twitter hesabından SİHA'lar için şunları yazdı. Ukrayna Bayraktar TB2 Türk yapımı insansız muharebe hava araçları ile Rusya'nın ikmal hatlarına büyük zarar verdi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı da bugün SİHA'ların saldırılarından görüntü paylaşıp, Bayraktar 2 pilotlarımızın ince işçilikleriyle bir düşman tankı ve 2 BUK uçaksavar füze sistemi imha edildi bilgisini paylaştı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medya üzerinden yapılan açıklamada, Türkiye'den alınan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları ile Rusya'ya ait önemli silahların ve hava savunma sistemlerinin imha edildiği ifade edildi. Yaptığı açıklamada bakanlık, Kiev'e bağlı Ivankiv kırsalında konuşlanan Rusya'ya ait Buk hava savunma sistemlerinin Bayraktar TB2 ile imha edilme anlarına ait görüntüleri yayınladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.